Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku evine gireceğiz. Yani gece gireceğiz, sabah değil. Dışını göster evet.
Neden oynuyorsunuz?
Hadi şimdi gidelim. Arkadaşlar ev çok dağınık. Bir de ev çok pis kokuyor. Yani çöp gördüğünüz halde çöp de var evde. Bir de buraları gece size çıkartıyorlar. Bir de burası gece size çıkartıyorlar. Buraya herkes girdiği için böyle yazılar yazıyorlar. Göster. Kapının arkasını da göster.
Evet, kapının arkasını göster.
Kapının arkasını da göster.
Bak ne konuşuyor. Örümcekten korkuyorum biraz.
Hadi üst kata çıkalım.
Bak, boka bakabilirsin. Özür dilerim ama bak bok yani. Bak.
Hayır.
Bak orada bir sürü örümcekler var.
Arkadaşlar gel. Arkadaşlar kim çıkarttı o sesi? Kim çıkarttı? Siz mi? Kalite gibi de aralım bir oraya. Durun bir oralara bakalım. Arkadaşlar bir de bu camdan yan eve çıkabiliyorsunuz. Yani yan evdekiler buraya geri gelebiliyor. Yani buradan yan eve geçebilir. Aha ses geldi.
Hadi ne kalktım ben.
Bayağı korktum. Korktum.
Burası örümcek yuvası. Ay.